Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün RAL Yatırım Holding'in güncelleme videosunu çekeceğiz. Ve güncelleme videomuza geçmeden önce S P K yorum metnini sizlere göstermek istiyorum. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Dostlar, bu metni okuyup anladığınızı varsayarak hemen güncelleme videomuza geçelim. Ee, zaten bir önceki videomuzu biz bu seviyede çekmiştik. Ee, yani on dokuz Aralık'ta pazartesi günü RAL Yatırım Holding'in videosunu çekmiştik. Ve bu seviyelerde e, olumlu bir seyir görünmediğini ve e, aşağı düşme eğiliminde olduğunu, negatif eğilimde olduğunu söylemiştik. E, RAL Yatırım Holding'de ilerlediğimiz günlerde bu seviyeleri görebilme durumumuzun olduğunu ve bu seviyelerde desteklerin çalışabileceğini, eğer ki bu destek seviyesinin de çalışmaması durumunda bir sonraki sağlıklı fiyat hedefimiz olan bu hedef fiyatlamamızı, otuzlu hedef fiyatlamamızı söylemiştik dostlar. E, nitekim zaten buradan bir sonraki gün yirmi Aralık'ta e, düşmüştü ve burada destek almıştı. Ardından kendini yukarı doğru atmış olsa da tekrardan bu seviyelerde kapanış gösterdi dostlar. E, bir sonraki gün tavan yapmış olmasına rağmen buradaki direnç seviyesini kıramadı ve ardından da tekrardan bizim belirlediğimiz bu kanal seviyesindeki e, bu destek seviyelerinde şu anda tutunuyor dostlar. Burada bir, iki, üç, dört defa burada destek bulmuş. Dolayısıyla şu anda bu destek noktası güçlü. E, buradan kırılımı zor gibi duruyor. Fakat burada yönü de Fibonacci e, seviyelerine göre bu e, iki kanal arasında destek direnç şeklinde çalışacağı görünüyor. Zaten nitekim o şekilde çalışmış bir süre. E, fakat burada kırılım dahilinde o zaman elbette ki fiyat hedeflememiz otuz virgül altmış otuz virgül yetmiş seviyeleri burada RAL Yatırım Holding için. Elbette ki öyle bir durumda da e, önceden söylediğimiz gibi e, buradaki Ichimoku bulutunun içine düşmüş durumda. Görürsünüz zaten yirmi altı günlük ortalama dokuz günlük ortalamayı zaten kesmişti yirmi yedi Aralık'ta ve e, şu anda da zaten dokuz günlük ortalama ve yirmi altı günlük ortalamanın e, hala altında. dokuz günlük ortalamanın da altında ve şu anda işler hala iyiye gitmiyor dostlar. Burada destek bulsa da e, yönünü belirleme durumunda şu anda bir süre daha yatay gidebilir ve burada eğer satış baskısı oluşursa veya bu kanalın içerisinde hareket edip e, Ichimoku bulutunun içerisine girerse burada da elbette ki satış baskısıyla karşı karşıya kalabilir. E, bu destek seviyelerinin çalışması sevindirici dostlar. E, izleyenler umarım bundan faydalanmıştır. E, bir sonraki fiyat hedeflememiz dediğim gibi buradaki e, otuz altı altmış otuz altı yetmiş seviyeleri direnç seviyesi ve otuz üç e, seviyeleri de destek seviyeleri olarak çalışma durumu gözlenebilir. E, Onun altında da dediğim gibi burada otuzlu seviyeler, otuz birli seviyeler de kanalın içerisinde, kanal çizgisinin üstünde destek seviyesi olarak çalışma durumu olabilir. E zaten e, G G I'de zaten o günlerde demiştik, e, sıkıntılı görünüyor. Burada aşağı doğru düşüm eğiliminde. Aynı şekilde G G I'de zaten aşağı doğru gelmiş durumda. E, eksi altmış yedi elli beş seviyesine gelmiş durumda dostlar. R S I de şu anda orta seviyede ellili seviyelerde geziniyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Dediğim gibi bu seviyeler incelenmeli, izlenmeli dostlar. E, bol kazançlar diliyorum sizlere.